Rusya tarafından üretilen Sputnik V'nin ilk grubu Türkiye'ye teslim edildi. Vatandaşlar aşılama işlemlerinin arttığı günlerde Sputnik V aşısı ne zaman kullanılacak, yan etkileri neler sorularının yanıtlarını merak ediyor. Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, Sputnik V aşısının içeriği ve kullanımı hakkında kameralarımıza özel açıklamalarda bulundu.
Bildiği gibi Sağlık Bakanlığımız ülkemizde üçüncü aşının da vatandaşlarımıza yapılmasına e, izin verdi. Bu aşının adı Rus orijinli Sputnik V aşısı. Sputnik V aşısı aslında viral D N A vektörel bir aşı. Yani şöyle, biliyoruz ki biz koronavirüsün yüzeyinde büyük bir protein var, spike proteini. Bu proteine karşı oluşan antikorlar çok önemli. Bizleri de koruyan antikorlar bu antikorlar. Burada koronavirüsün e, yerine başka bir virüs, insanları hasta etmeyen mesela adenovirüs gibi bir virüs yerleştirilmiş. Spike proteinini bu adenovirüsten taşıtıyor vücudumuza. Böylece vücudumuza girdiğinde hiçbir hastalık, hiçbir rahatsızlık yapmadığı gibi spike proteinini de vücudumuza soktuğu için buna karşı ciddi oranda bir antikor oluşumu oluyor. E, bu aşıda da yine antikor oluşumu vücudu koruması yüzde doksanın üzerinde. E, gerçekten çok güvenli bir aşı. E, herhangi bir yan etkisi yok. E, yine kas içine, koldan kas içine enjekte ediliyor diğer aşılarda olduğu gibi ve yaklaşık yirmi günden üç haftadan sonra da ikinci dozu yapılıyor. E, gerçekten güvenli bir aşı. Eğer Sağlık Bakanlığımız kullanıma soktuğu andan sonra e, vatandaşlarımız kesinlikle bu aşıyı da güvenle yaptırabilirler. Tıpkı BioNTech ve Sinovac'ta olduğu gibi.
Ali Coşkun, aşı sırası gelen herkesin aşılarını olması ve eski normal günlere dönebilmemiz için Covid on dokuzla mücadelede en etkin silahın aşı olduğunu vurguladı ve vatandaşa aşı çağrısında bulundu.
Aşılarımıza tereddütle bakılmasın. E, bütün aşıların hepsi güvenli. Sağlık Bakanlığımızın, devletimizin izin verdiği bütün aşıları insanlarımız yaptırsınlar. Aşısız kalmasınlar. Yarın gelecek günlerin koronavirüsün ne gibi bir seyir göstereceği belli değil. Herhangi bir duruma karşı herkes aşılı olsun mutlaka ve mutlaka da aşıyla beraber tedbirleri de elden bırakmamalıyız.